E, e, radyo rahatsız ediyorsa kapatayım.
Radyo açık değil ki.
E, sessizlik rahatsız ediyorsa onu kapatayım. <laughs> E, radyoyu açayım, o kapansın.
Hayır, teşekkür ederim. En yakın Inter yirmi dörtte durabilir miyiz?
En yakın. Demek bunlardan bir sürü var. <laughs> e, Inter Milan neydi?
Hiç param kalmamış da.
Aa, bak şimdi olmadı Deniz Hanım. Yani nakde daralıyorsun. E, e, şunu Mükremin Çıtır'dan istemiyorsun. Şey yapalım. <laughs> Hay Allah. Vay bizim afacan arkadaşlarımız vay. Benim cepteki bütün parayı almışlar. Japon yerine yatırmışlar. <laughs> Dur ben şunları bir arayayım.
Hah, bir Inter yirmi dört.
Hadi oğlum. Bir yerden nakit bulursan puan toplayacaksın. Alo. Ee, Mükremin Çıtır geçici olarak hizmet dışıdır. <laughs>
Türkiye'de sunduğu çağdaş hizmetlerle müşterilerinin hayatını birebir kolaylaştıran bir banka var. Tam yüz dokuz yıldır. Interbank, birebir bankacılık.
Haydi Mazda'ya.
Bu kampanyada Mazda'lar var. Çok büyük kolaylıklar var. Çok iyi fiyatlar var.
Haydi Mazda'ya, bugün Mazda'ya.
Mazda. Bu kampanyada Mazda var.
Mazda.
Mazda. İçinizdeki heyecan.
Işık var, Osram var. Osram Duluxel'de büyük tasarruf var.
Bana diyorlar Alman Emre, memlekete döndüm. Hmm, kalite kontrol bende. Profilodayım bundan böyle.
Profilo'da üretimin son aşaması yerine üretimin her aşaması kalite kontrolden geçer. Profilo'da kalite şansa bırakılmaz.
Özetle kalite kontrol işidir diyor ustam Hermayer.
Natürlich.
Profilo'da kalite kontrol altında.
Emre, tamam.
Çocuklar, yeni Legolara hazır mısınız?
Bu Legolar farklı.
Sabahtan şimdi de dev Lego setlerinizin yeni parçaları geliyor. İşte setinizin en özel parçası, trafik işareti. Çocuklar, bu trafik işaretinin tüm parçaları bir günde. Yanlış duymadınız, tamamı bir günde. Alın, birleştirin, dev setinizin trafiğini düzenleyin.
Legolar büyük.
Çocuklar, dev Lego setinizdeki trafik işareti ve eksik parçalarınızı tamamlamanız için yedek Lego poşeti yarın sabahla mutlaka alın. Sabah her gün yetmiş bin lira. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Hanımlar, müjde!
Arkopaller bugünle iki yüz elli bin lira yerine iki yüz bin lira.
Yanlış duymadınız. Arkopaller bugünle iki yüz elli bin yerine iki yüz bin lira.
İster beyaz arkopal, ister desenli arkopal.
Takımınızın parçalarını bugünle alın.
Bütçenizi zorlamadan yemek takımınızı tamamlayın.
Bugün iki yüz bin lira.
Yarın erkenden bugün alın, arkopalinizi kaçırmayın.
İngilizce dil eğitimi ilkokuldan başlıyor. Çünkü bütün çocuklar başarılı bir gelecek için İngilizce öğrenmeli. Sabahtan küçük büyük herkese İngilizce öğrenme fırsatı. Türkiye'de dil eğitiminin kırk dört yıllık köklü kuruluşu Fono Sabah'ı seçti.
Bugüne kadar her yaştan beş yüz bin kişiye yabancı dil öğrettik.
Hadi İngilizce öğrenme sırası sizde. Yeni başlayanlar için Fono İngilizce Eğitim Seti. Bu sette yok yok. Gramerden alıştırma kitaplarına, konuşma kılavuzundan sözlüklere kadar tam on kitap ve üç kaset. Üstelik orijinal çantasıyla birlikte. Fono bugüne kadar verilen en kapsamlı eğitim seti. Bu setteki kitaplar resimli, açıklamalı, baskıları pırıl pırıl. Kasetler çok kaliteli. Bu seti mutlaka alın. Sabah Fono işbirliği herkesi iki binli yıllara taşıyacak. Fono için bu cumartesiyi bekleyin. Sabah. Dinamik Türkiye Sabah okuyor.
Sofranıza yeni bir tarz kazandırmak istemez misiniz?
Yeni yüzyıldan Avrupa'nın en iyi çatal bıçak kaşık takımı. İtalyan Abert.
Özenle hazırlanan tüm sofralara.
Abert her gün yeni yüzyılla. Her gün bir değil iki parça. on beş günde tam otuz parça.
Onlarla yemek yemek bambaşka.
Her parçası özel. Yemek kaşığı, yemek çatalı, bıçak, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı. Hepsi şık, hepsi kaliteli. Paslanmaz çelikten. Üstelik kuponsuz, beklemeden. Abert, çeyize saklanacak kadar değerli.
Sizin tarzınızı en iyi Abert şıklığı tamamlar.
Hanımlar, Abert çatal bıçak kaşık takımının ilk parçaları olan yemek ve tatlı kaşığı bu cuma yeni yüzyılla. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi.